Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve Öyküşümle birlikte bir gün. Ben bunu bir daha mı çekmiştim? Bu ilki mi hatırlamıyorum. Öyküşüm buradan beni izliyorsan seni kocaman öpüyorum. Öyküşümü benim şey söyle adını. Öyküşüm benim yani hayranım. Onu çok seviyorum. Onunla ben çok gün geçirdim böyle. Şimdi beni özel dünyaya davet etti. Ona gidiyoruz. Ay çok heyecanlandım. Evet, video devam ediyor mu <laughs> diye ona baktım. Tamam, devam ediyormuş. Ve Öyküşümün yanına gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni güncellemeyi ben çok beğendim. Çok güzel. Ay Öyküşüm benim. Aşkım aşkım. Videodasın. Ne haber ha? Ya aşkım benim. Hadi takas yapalım. Merhaba diyor. Merhaba. Günaydın. Hoşça kal. Çabuk geri dön. İyi akşamlar. İyi geceler. Günaydın. Merhaba. Seni görmek güzel. İyiyim. Merhaba. Nasılsın? Seni özledim. Döndüm. Hemen döneceğim. Ben gitmeliyim. Ben de. Beni yalnız bırak. Selam. Tanıştığıma memnun oldum. Lütfen uzaklaş. Merhaba. Görüşürüz. Döneceğim. Çıkıyorum. İşe gidiyorum. Derse gidiyorum. Vana. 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 <laughs> Koy bakalım. <laughs> Ya bu çok tatlı bu kız ya. Aşkım benim. Şimdi ona bunu vereceğim. Koy bakalım. Özel mi ki bu? Bana göre çok değerli değil. Ben çok sevmiyorum. Belki o seviyordur. Oo, güzel olur. Tamam. Benimki uçuyor. Ay arkadaşlar ilk verdiklerinde öyle çıkıyor zaten. Bir bakalım hemen pedimize. Oo, ben parlak dalmaçyalı çok seviyorum. Ya ben o şapkayı alamadım ya. O şapka çok tatlı ama almaya çalışacağım. Öyküşümün saçı çok tatlı. Aşkım benim Öyküşüm. Şimdi üstümüzü değiştirelim. Şunu giyineceğim. Ha. Oo, çok güzel. Ay, Prens Elif koymuş adını. Ay. Şimdi ikinci saat dost takasımızı da ediyoruz. Şimdi ona ne verebilirim? Bunu vereceğim. Bakalım buna ne verecek? Hem de binek.
Arkadaşlar bebek petler daha değerli ama böyle Pams, Fayiska, Boto'ların binek halleri daha değerli. Bunların bebek halleri daha değerli. Bunların binek halleri daha değerli. Ya öyküşüm benim ya. Ben yaralı kedi seviyorum. Binek değil de ama ben yaralı kedi çok seviyorum. Çok tatlı. Şimdi ikinci sadık dost, ay üçüncü sadık dost takasımızı da yapalım hemen. Şimdi onun daha güzel bir şey vereceğim. Bakalım ona ne verecek. Bir Hermes mi versem? Dur. Bunu vereceğim. Hem de keyifsiz hale. Koy bakalım. Bakalım o ne verecek. Güzel bir şey isterim bak. Bilmem. Olur. Tamam. Amigo tavşan da seviyorum. Ya teşekkürler. Şimdi ondan bir tane ayı isteyeceğim. Ayı güzel vereceğim. Bir küçücük ayıcık varmış diyelim hemen. Bir küçücük ayıcık varmış. Tamam. Koy bakalım. Şimdi hangi sadık dost istiyorsun diyeyim. Hangi sadık dostu istiyorsun? Ay arkadaşlar alarm çaldı. Bilmiyor. <laughs> Canım benim. Ben şimdi ona güzel şeyler vereceğim. Çoklu şeyler vereceğim. Şimdi bir bunu vereceğim. Bir bunu vereceğim. Ondan sonra bunu vereceğim. Bir tane de binek bir şey verelim. Puk puk vereceğim. Bir de buradan da bir tane bir şey verelim. Hip hop tavşan. Olur mu? Evet. Ben tamamım. Hı? Ayo. Ayo dedim. Ben çok seviyorum ayı. <coughs> <coughs> Hemen ayımızı çıkaralım arkadaşlar. Sırlar ayıcı. 5. seviye. Çok tatlı. Öyküşüm benim. Ay. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Oo güzel. Buna ne verebiliriz? Ne verelim ona? Bunu ister misin? Bacımlı köpek. Ya aşkım. Teşekkürler Öyküşüm. Şimdi ben ayı istiyorum. Bir küçücük ayıcık varmış. Ya yazık ya, kızın ayılarını soyuyorum. <laughs> Ama güzel de şeyler veriyorum yani. Elektrik farem gitti. Oo, Umut ayıcı benim en sevdiklerimden biri. Çok güzel. Şimdi ona neler verebiliriz? Binek yeti verelim. Ondan sonra Öyküşümün verdiği bacımlı köpeği verelim. Buradan amigo tavşan verelim. <clears throat> İki ayaklı kapibara verelim. Bir de yanına arkadaşlar ne verebilirim? Bunu ve bunu ve şunu vereceğim, dur. Nerede? Puk puk veremem valla. Puk puk ben seviyorum. Bu. Olur mu? Ben olurum. Olur. Ya yazık ya. Arkadaşlar kızın ayılarını resmen soydum. Ya üzülme. Özür dileyelim. Özür dilerim. <coughs> Şöyle diyelim. Ayılarını resmen soydum. Arkadaşlar hep alarm çalıyor. Ayılarını soydum. Yanlışlıkla soyduk arkadaşlar ayılarını kızın ya, yazık. Söyleyelim hemen. Ayılarını soydum. Özür dileyim.
Ya aşkım. Gel kız buraya. Şimdi. Ya ayılarını almamız hiç sorun değil diyor. Bebek bu kalemun verelim. Ayılarını almamız sorun değilmiş. Belki biraz daha ayı alırız. Tabii izin verirse. Çok güzel şeyler vereceğim ona çünkü. Kardan dost verelim binek. Ben bunları binek yaparken çok uğraştım arkadaşlar. Bir tane de ne verelim? Silahşör fare verelim. Aa, ama ben ayı istiyordum. Bir küçük ayıcık vermiş. Ayı. Ben ayı istiyorum. Ama vermedi. Bilmiyorum. Belki vermez. Ama versin. Yani ben güzel şeyler veriyorum. Arkadaşlar ben ayı... Bir dakika ya. Dolandırılıyor muyum ben? Bir küçük ayıcık varmış. Olur mu? Ay o bir küçük ay. Ay, olur mu? Tamam dedi. Hemen bunu verelim. Yok, itfaiyeci köpek vermem. O benim çok güzel. Ben onu çok seviyorum. Ne veriyor? Ama böyle... Aa! Ama buna zaten var. Bu sadık. Bu sadık dosta zaten sahibim. Başka ayı. Neyse ya, istediğini versin. Bakalım hangi ayı ver. Olur. Ya vermesem mi? Yazık, üzülür şimdi. Öyküşüm üzülme, tamam mı? İstiyorsan söylersin, ben seni vereyim ayı. Ya yazık ya. Üzülme. Ya yazık ya. Ben bu kızı çok seviyorum. Arkadaşlar bu kız çok fedakar. Ben bu kızı çok seviyorum. Ben Öyküşüm. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Söylüyorum. Sen artık benim kankamsın, tamam mı? Pek veri olsun diye değil. Sen çok merhametlisin. Çok tipsizsin. Çok tatlısın. Aa, Buster Balls. Evet, Buster. Buster Balls. Çok fedakarsın. Çok tipsizsin. Yerim ben senin tipini. Çok tatlısın. O yüzden hemen kanka olak mı diyeyim? Kanka Kanka olalım mı? Kanka olalım. Hadi lütfen. Dur. İn bakayım kucağımdan bir. Kanka olalım mı? Hemen hemen hemen. Kanka olduk. Oo. Ya yerim ben seni ya. Niye dövmüne? Çok tatlı bu kız arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Bu kızın da bir kanalı var. Bu kızın kanalına abone olun. Like atın. Bildirimleri de açın. Tamam mı? Bu kız çok tipsiz. Yerim ben bu kızı. Tipini dövümünü. Aşkım. Öyküşüm. Bebeğim. Ha. Şimdi. Koy bakalım. <laughs> Ya bu kız çok tatlı ya. Öyküşüm ben seni çok seviyorum. Ben hep sen dünyama gel diye ben kendime hep çevrim içi yapıyorum ya. Dünyalarıma gel ya. Hiç dünyalarıma gelmiyorsun. Sen de kendini çevrim içi bırak azıcık. Özlüyorum ben seni, gelemiyorum. Bunu vereceğim. Tamam, olur. Bu kalemini aldım. Ay canım benim. Öyküşüm benim ya. Ya bu... Ben bu kızın bir tipini çekmeme izin verir misiniz? Bir dakika. Hadi dur, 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 dur. Ha. Ha dur. Hi. Çok tatlı. Şimdi bunun tipini çektik arkadaşlar. Çok tatlı, çok tipsiz biri bu. Hemen şöyle tipini yuvarlak içine alalım. Aşkım benim, yiyeyim ben seni. Çok tatlısın sen. Aşkım benim. Çok tatlı. Hı. Bak işte paylaştım. Bakalım tepkisi ne olacak? Bak. Ay. Çekti herhalde. Ben onun profiline bir bakayım. Bu neymiş? Etiketlemiş mi? Jenna. Bakalım kimleri takip ediyor. Bunu, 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 bunu. Aa, beni de takip ediyor. Mila. Arkadaşlar ben Mila'yı çok seviyorum. Ay bunlar Öyküşüm'le kanka mı ya? Öyküşümü takip ediyor çünkü.
Ya çok tatlı bu kız ya. İyiyim kız ben. Aa, elinde iki tane telefon var. Bakın. Arkadaşlar durun bir dakika. Ay bir dakika göstereceğim hemen size. Bakın. Ay yanlışlıkla. Ya iki tane telefon vardı elinde. Bu hep oluyor ya, normal bir şey. Gel kız kucağıma. Gel götürüyorum ben seni. Ben götüreceğim bu kızı. Sen benim artık bundan sonra kankamsın. Tamam, biz seninle kanka olduk. Canım arkadaşım benim. Ya çok mutlu oluyordur bence ya. Çünkü <coughs> bana hiçbir YouTuber bu kadar iyi davranmadı. Beni sevmedi diye bu kadar bence mutlu oluyordur. Bana hiç böyle bir şey olmadı. Bana hiçbir YouTuber böyle bir şey yapmadı. Ama ben takipçilerime yine de bunu yapacağım. Değil mi aşkım benim öyküşüm? Şimdi attım. Evet, bu kaçıncı sadık dostu kızımız acaba? Az petim var benim artık arkadaşlar. Petlerim çok azaldı. Buna ne verirsin? Bak benim kar baykuşu sürüm var. Birazını alabilirsin, tamam mı? Ben sevmiyorum. Birleştiririz en azından arkadaşlar. Ah, bütün kar baykuşlarımı vereyim. Ben sevmiyorum kar baykuşu. Çok var bende arkadaşlar. 6 tane, 6 taneden fazla. Aa. Kaplan veriyor. Çok güzel. Tamam. Olur. Tamam. Olur. Arkadaşlar kim daha kârda? Yorumlara yazın. Yorumlar yok ama. Evet. Öyküşüm benim. Çok tatlı. Hı. Hemen ben öyküşümü yiyeceğim ben. Acıktım. Yum yum. Yum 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 yum. Yum yum. Yum yum. Ya üzülme, üzülme. Aşkım. Hemen diyelim. Video oyunu benim bitti. Benim bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öpülüyorsunuz ve seviliyorsunuz. Hoşçakalın.